Bir gün tam anlamıyla demokrasi gelir mi?
Asla. Asla. Türkiye geriye gidiyor. Demokrasi nerede ya? Ne demokrasi?
Dibe vurup
Yani ya demokrasi bugün eğer Türkiye Cumhuriyeti e, Demokratik Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Güçlü hukuk devleti diyoruz. Hukuk devleti olan anayasaya bağlı kalacağına yemin eden ve bunu tanımayan bir ülkede hangi hukuktan bahsediyor?
mecliste Kürtçe konuşan vekillerin konuştuğu dilin X dili olarak geçmesi sizi üzüyor mu?
İşte ne kadar faşizane bir tutum değil mi? Hem kardeşiz, hem birlikteyiz, hem beraberiz. Ama e, evcil Kürt olursan, yani benim dediğim gibi hareket eden Kürt olursan beraberiz.
Evet.
Ama biz de asla onların dediği Kürt olmayacağız. Çünkü biz Kürt'üz ya. Yani başka Kürt olma şeyimiz yok ki, biz Kürt'üz. Bizim de hakkımız, hukukumuz, yaşam hakkımız vardır. Eğer kardeş birliği istiyorsalar ilk önce bizim kardeşlik hukukumuza riayet edecekler. Ondan sonra, ondan sonra herkes değil kardeşim.
Herkes var. Şimdi sen az önce dedin ki
<laughs> Önce önce
Merhaba.
merhaba.
bizim hukukumuza, önce
Amca gitsin seni konuşturayım.
Yok ben, ben siyasetten uzak bir insanım, ben sadece bir şey söyleyeceğim.
bizim hukukumuza riayet edilecek. Önce bizim hukukumuza riayet
Buradan tartışma çıkar gitsin.
Yok, tartışma yok, tartışma yok.
edilecek. Önce bizim hukukumuza riayet edilecek. Ondan sonra müşterek şartlarda anlaşacağız.
Dayıcığım teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Bunları yok dinlersin şimdi, benim sadece ben siyasetten çok uzak bir insanım da.
Evet.
Şimdi az önce Selahattin Demirtaş'tan diyor, tamam mı, bahsediyor yani hani şeyinden bahsediyor. Ben tek kendisine bir şey soracaktım.
Tabii buyurun bize.
Selal, e, Selahattin Demirtaş tamam, o da bir lider yani şey olarak, ama neden e, onun mitinginde bir tane Türk bayrağı yok? Hep APO'nun apak, apakatları var.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben taraf değilim. Demirtaş taraftarı da değilim.
Ben de yok, hiç miting taraftarım değil.
Demirtaş mitinglerinde çok fazla Türkiye Cumhuriyeti bayrağı gördüm.
Ben görmedim. Özellikle de baktım.
Google'dan bakın bir ara.
Baktım.
Ben de bakayım eve gidince.
Tamam, gidince bir bak.
Okey. Ama yayınlayacağım.
Görmedim. Hep APO'nun şeylerini gördüm. Resimlerini gördüm.
Okey, o zaman izleyenler baksın.
Ben o adama bile bile nasıl oy vereyim?
İzleyenler baksın. Altına da yorum yazsın.
Baksın.
Teşekkür ederim.
Yazsın abi.
Çok sağ olun.
Yazsın.
Merhabalar.
Merhaba. Kime vereceğiz?
Abi.
Aha emek emeklinin halini görüyoruz.
Şunu da dile getireyim. Şunu da dile getireyim de son bir kez.
Tabii.
Hani diyor ya mesela Kürtlerin hakkı şeyi. Bak ben de Kürdüm. Bak babam Kürt. Annem Türk ama ben Kürdüm yani.
Evet.
Şöyle bir şey var. Bundan birkaç sene önce eskiler daha iyi bilir. Bu sokaklarda Kürtçe konuşamazdın. Tayyip'ten önce. Kürtçe konuşamaz. Ben Kürdüm diyemiyordun, diyemiyordun.
Evet.
Korkuyordun.
Ne kadar kötü.
Bu adam geldi. Herkesi bir yaptı. Tamam mı? Herkesi eşit yaptı. Yardım yoktu, ulaşım yoktu, hiçbir şey yoktu doğuya. Hiçbir şey yoktu. Bu adam hepsini yaptı. Şu an bak ortalıkta hep Kürtçe müziklere dolanıyorlar. Kim sesini çıkarıyor?
Evet.
Kim bir hastaneye gidiyor da sen Kürtsün seni bakmayacağım diyor.
Evet.
Ben de Kürdüm. Ben öyle bir şeyle karşılaşmadım abi.
Siz de yayınlayacağım. Bu videomda.
Yayınlayın abi.
Eyvallah. Merhabalar.
Mer merhaba.
Efendim, Sayın e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı dedi ki asgari ücret alıp geçinemiyorum diyen Allah'a şükür yok artık.
Ya sen boş işler. Ben A K P'nin kurucularından.
Evet.
A K P'nin belediyesinden de emekliyim.
Evet.
Yani hep onlar boş.
Boş hepsi. İstediğin, dilediklerini cehennem atıyorlar, dilemediklerini cennete atıyorlar.
Me son seçimde oyunuzu kime verdiniz?
Son seçimde e, Tayyip'ten gayrı kim gelirse gelsin veririm.
Yok, en son yirmi sekiz Mayıs'ta.
Tayyip'e verdim ama bin bir pişmanım. Bin bir.
Neyi sizi pişman etti? Ne zaman pişman oldu?
Orada ya emeklisinden tut şey ya emekliyle resmen dalga geçiyor ya resmen.
Nasıl bir dalga?
Nasıl nasıl bir dalga yani beş bin lirayı verecek, beş bin lirayı alan emekli bin tane anca.
Türkiye'de insan hakları yok abi.
Evet, bin tane anca, bin tane. Bin tane anca bomboş. Bu, yukarı, affedersin, yukarıdan aşağı cıblak bir emekli bulursa ona veriyor.
Peki yirmi sekiz Mayıs'ta size bu işler buraya gidecek diye anlatan konu, komşu, eş, dost oldu mu?
Ben siyasetin içindeyim. Orada.
Piş, yani yapma kardeşim diyen oldu mu?
Oradan sonra deseler de para etmiyor.
Verdin.
Evet, yani verdim, hem de çoluğumla çocuğumla da kötü oldum. Yok e, vatan meselesi, vatan elden gidiyor ama e, at telli daha yemiyor.
Daha.
Ne ne giderse gitsin yani daha bitti. Evde on oyun var. Bak ben Orduluyum. on oyun var. on oydan bir oy vermem.
Tamam soralım. Yerel seçimler yaklaşıyor.
Tamam orada asla ben vermem.
Rakibine mi verirsin?
Kim H D P geçsin karşısına, H D P'ye, yani ikisi kalsın H D P'yi tercih ederim, onu yine tercih ederim.
Ordulu olarak.
Evet, Ordulu olarak.
Bu kadar mı sinirlendin?
Evet, bu kadara sinirlendim.
Kim vicdanlıysa ona verilmesi lazım.
He.
Dayıcığım teşekkürler. Gir Kadir. Son, son. Dayıcığım merhabalar.
Merhaba.
Efendim elimizde böyle bir dilim bir salam var. on beş gram. Kaç paradır vatandaşa tahmin ettiriyoruz?
Bilmiyoruz valla, bilmiyorum ben. Şu an bilmiyorum.
on T L.
He.
Vatandaş sabah kahvaltıda salam yiyor.
Yapacak bir şey yok. Yemeyelim, aç kalalım, silahımız yapılsın yeter. Silah yapalım, aç kalalım, silah yapalım.
Şaka mı?
Doğru diyorum ben. Kuru ekmek su yiyelim. Mem- memleketimizde devletimiz silah yapsın.
Şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum ben size. Hem bunu yiyelim, hem güzel güzel gençlerimiz kitap alsın. Efendim gençlerimiz tatile gitsin.
Hı hı.
Gençlerimiz kendine ayakkabı alsın.
Hı.
Bir kışlık mont bin beş yüz lira.
Hı.
Montunu alsın.
Olsun.
Vatandaş doğalgazımı ödeyemiyorum diye intihar etmesin. Bir taraftan da silah yapalım.
Bir şey olmaz. Silah yapalım, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Türk milleti.
Ya bunları da yapalım.
Yaparım ama önce silahımızı yapalım.
Önce silah yapalım diyor.
Silah yapalım bak.
Silah yapımı kaç yılına kadar sürer ve sonra biz durumu düzeltiriz.
Ben onda bilmem, ben ona bilgi olmam. Devletimize yardımcı olalım, aç kalalım, silah yapalım. İşte bir Sultanbeyli kadar İsrailli bak ne yapıyor? Dünyaya ferman okuyor. Bunun gücü nereden? Silahtan.
Silahtan.
Silah yapalım abi. Sizin burada yaşamanız da böyle genç, bak hep genç. Yaşamamız da silaha bağlı. Eğer silahımız olmazsa bizi de aynı Filistin gibi yaparlar.
Silah. Mesela İngiltere'nin hem silahı var hem de insanlar çocuğuma okul çantası alamıyorum diye intihar eden kadın yok.
Hmm. On, onlar insanları sömüre sömüre, devletleri sömüre sömüre öyle yapmışlar işte.
Bizim bu ekonomik daralmamız ne zaman biter?
Silah yapalım biter.
Biter. Efendim burada bir eş yakaladık. Elimizde bir dilim salam var. Şöyle on beş gram.
Evet, görüyoruz.
Kaç paradır?
Vallahi çok paradır yani. Türkiye'de şartları biliyorsunuz.
Bir dilim ya şöyle minnacık.
Hayat çok pahalı. Vallahi yirmi otuz lira vardır yani. Türkiye'de şartlar çünkü ekonomi
Tahmin.
Şu mu?
kötü.
Evet.
yirmi diyorum.
yirmi. Efendim biz biraz ucuzunu aldık on lira.
Evet. Ya normal tabii ucuzunu aldıysanız ama e, gerçekten hayat çok pahalı Türkiye'de.
Vatandaş ne yiyor sabah?
Vallahi ne buluyorsa onu yiyor yani ama vatandaşın çoğu kuru ekmeğe talip.
Siz ne yiyorsunuz?
Biz e, ben işçiyim, fabrika işçisiyim.
Evet.
E, yani gene piyasaya göre ücretlerim hani fena değil ama e, gerçekten özellikle Türkiye'de emeklilerin, e, asgari ücretlilerin durumu çok kötü. Biz gene ufak tefek şeyler yani kahvaltılık ürünleri yiyebiliyoruz ama onların e, çok rahat yediğini ben düşünmüyorum.
Hemen soralım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı dedi ki Türkiye'de asgari ücret alıyorum fakat geçinemiyorum, yoksulum diyen yok Allah'a şükür dedi.
Şimdi onu onların evlerine girip e, sormaları gerekiyor. Onların hayatlarının içine girip sormaları gerekiyor. E, ben şahsen e, benim babam emekli, yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. E, yani elli tane market geziyor. Şu, şu an Türkiye'de açlık sınırı e, on üç on dört bin lira sınırlarında. Yani benim en son baktığım o şekildeydi. E, şu an açlık sınırı o derecede. Demek ki Türkiye'deki emeklilerin durumu açlıktan daha kötü. Yani gerçekten hayat şartları çok kötü. E, İstanbul'da yaşayan bir emeklinin ya da bir işçinin gerçekten e, hayat şartları gerçekten çok kötü.
Çocuk var mı?
Çocuk var.
Kaç tane?
İki tane çocuğumuz var.
Yengeye soralım. Üçüncü düşünüyor musun?
Hayır asla.
Durumlar nasıl evde?
Ya benim çok şükür iyi ama yine de onlara daha iyi bir gelecek vermek varken neden üçüncüsünü yapıp zorlayayım ki şansımı?
Mahalledeki kadınlarla sohbet ediyor musun?
Tabii ki.
Onlarda durum değil. Yani üç kadın oturduğunuzda ne konuşuyorsunuz?
Onlardaki durum daha kötü, daha e, zor şartlarda kirada oturanlar var, daha fazla çocuğu olanlar var, daha zor şartlarda yaşayanlar var. Yani ben yine şükrediyorum ama yani e, şu durumda daha fazla çocuk yapmak bence çok iyi bir şey.
Kadınlar olarak ne konuşuyorsunuz? Üç kadın bir araya gelsin.
Tabii ki geçim konuşuyoruz, onların geleceğini konuşuyoruz. Derdimiz bu. Tek derdimiz çocukların gelecekleri, onlara verebileceğimiz imkanlar. Bu kadar.
Evet. Kadir Gerçek.